Neden Yeşim Şömine? Ee, Yeşim Şömine iki bin bir yılından beri sektöründe en iyi şömine imalatlarını hedefleyerek yola çıktı. Bugün de çok şükür en iyi üretimleri yapmaya devam ediyor. Yeni projeler, daha yeni projeler, e, piyasada olmaz, olamaz gibi olan şömineleri yapmaya çalışmak, daha doğrusu zoru başarmaya çalışmak, yani insanları şaşırtan ürünleri üretmek. Hedefimiz bu. Bu yolda da emin adımlarla gitmekteyiz. Çok zorluklar karşımıza çıktı. Problemler oluştu. Biz bu başarıyı nasıl elde ettik? Problemlerin üzerine giderek, problemleri inceleyerek, olası planlanan dışında olan arızaları görerek onların tedbirini almak, kalite seviyesinin daha yüksek olması gerektiğini düşünerek ve bunu başardığımıza inanıyoruz şu an. Çok iyi gittiğimizi düşünüyoruz. Çok şükür birçok yerlerden teklifler geliyor. Biz de cevap vermeye çalışıyoruz. Yine tabii ki tedbiri bırakmadan imalatlarımızda en iyi bir yere getirmeye çalışacağız artık. Gelen teklifler var. Bir iki yerden aldık. Ama şu an onlara cevap verebilecek potansiyelde bir fabrika kurulumunu yapamadık. Ama ilerleyen zamanlarda tabii ki o da olacak. Onun için de çalışmalarımız var. Zemini sağlam bir fabrika kurup onlara da cevap vereceğiz. Bizi tercih ettiğinize ya da etmenize pişman olmayacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Yani ısıtmayla ilgili, görselle ilgili, e, ciddi şeyler üretiyoruz. Gerçekten insa-, insanları şaşırtmak kadar güzel bir şey olmadığını fark ettik. Ve bütün tasarımlarımız, projelerimiz, projelerimiz hep bunun üzerine gidiyor şu an. Tasarımlar hep bize aittir. Bizim firmamızda görmüş olduğunuz bütün ürünlerin tasarımı, imalatı, kopya çekmeksizin hepsi bize aittir. Bunu da bilmenizi isterim. Teşekkürler.